Selam dağcı arkadaşlar, selam dağcı dostlar, amatör dağcılar. Çok ilginç bir şey fark ettim. Bu elimde görmüş olduğunuz duralüminyum pol, DAC pol bunlar. Marmot iki kişilik 5 mevsim çadıra ait bir duralüminyum pol. Bazen bu pollerin içerisindeki lastikler şeyini yitiriyor, özelliğini yitiriyor. Nasıl sökmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Bakın çok ince bir ayrıntı size. Şurada belli belirsiz, fotoğraf makinesinde net göstermiyor ama şöyle yaparsam bir saniye üzerine vurursam, şimdi oldu. Bakın şurada tam şu noktada belli belirsiz bir eziklik var. O eziklik şu polün gergisinin şöyle çadırın köşesine takılan şu pasoların şuradaki pasoların dönerek şöyle dönerek bu tırnak vazifesi görüyor ve oradan sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir pense yardımıyla çevirerek, sanki bir pasoluymuş gibi pense yardımıyla tutarak çevirerek sökebiliyorsunuz. Söktükten sonra fazla olan lastiği çekip tekrar eski ayarına getirip veya değiştirip yeniden takabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.